Anten kablosunu ve güç kablosunu tak, T V'nin açmasını bekliyoruz. Sağa sola aşağı yukarıya gidip Türkçeyi seçelim şimdi. Türkiye. İlk kurulum devam. Hızlı bir şekilde kurulsun mu? Atla diyelim buradan. Nasıl bir şey? Neyse onu sonra yaparız. Kanal listesi yükle diyor. Umarım kanallar yüklüdür. Uğraşmayalım. Bir deneyelim. TürkSat. Sadece ücretsiz kanallar. Radyo olmasın. T V kanalları diyelim. Hı. altı yüz yirmi beş kanal bulundu diyor. Bakalım. Umarım kanallar güzel dizilmiş. Bu şekilde buluruz. Tamam, internet bağlı değil diyor ama interneti bağlarız, sıkıntı yok. İnternet de bağlandı şu anda. Kablo yerini değiştirince falan da ha, televizyonlar geldi.
Masum olduğuna inanmak istiyor.
Bence sen yine de çok fazla dinleme o içindeki hisleri. Hadi.
U S Polo A S S N. Dizi keyfi devam ediyor.
dört K'yı da açalım tekrar. Görüntü kalitesi de gerçekten yani beklediğimden çok çok daha iyi çıktı.
Benim gibi.
Musun?
Tıklayınca bu ayarlar da çıkıyor.
Bilmiyorum. Benden gizliyorlar. Yani bunu özellikle yapıyorlar, ona da bilmiyorum.
Gerçekten ben çok beğendim.
Korkunun ecele faydası yok tatlım. O dosyada ne olduğunu öğreneceksin bak.
Vallahi böyle başarılı beklemiyordum ya.
Tamam, halledeceğim. Halledeceğim ama sen de yine kamera kayıtlarını halledersin değil mi? Sen o işi bana bırak.
Destek onarım. Destek onarım. Destek onarım. Ses niye algılanmadı ya? Mikrofonu yok mu? Destek onarım.
Neyna kız ya melek.
Genel görüntüsü bu. Ayarlar menüsünden burada istediğiniz gibi kanallara tekrar yeni kanallar gelince ekleyebiliyorsunuz ki zaten güncelliyor otomatik kendini. Yeni kanallar ekleniyor zamanla gelince. Burada bir Google Gmail hesabı açıyorsunuz. Oturumda istediğiniz bazen T V destekli oyunlar var veya programlar var. Onları kurabilirsiniz. E, hafızası ne kadarmış bir bakalım. Depolama. sekiz veya on altı gigabayt bekliyorum, tahmin ediyorum. Android kaç yüklü? Android on bir yüklüymüş. Depolamaya girelim. Aa, beş, dört nokta üç yani dört gigabayt e, hafızası var. Çok az. Yani buna sadece programlar falan kullanabilirsiniz. E, oyun zaten kimse oynamaz ama oyun kurmak için ekstradan bir flash disk veya S S D harici disk takarsınız. O şekilde istediğiniz oyunları kurup oynayabilirsiniz. Ki zaten e, bunda yapacağınız şeyler sınırlı. Film izlemek, T V izlemek, o şekilde YouTube'da gezinirsiniz. O. Bakalım internet tarayıcısı yüklüyor yok mu? Yokmuş. Google Play Store'dan indirmemiz gerekiyor. Onun için zaten gerek yok bakmaya. Kurulu sadece şu anlık bunlar var.